Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün Diamond olma serüveninde ilerlemeye çalışıyoruz. Takımda 4 tane, oyunda 3 tane Diamond 4 var. Şu anda Diamond diyorum. Zümrüt 1 70 LP'deyiz. 2 maçımız kaldı. Son 2 maçı da video alayım dedim. Normalde 90 LP'ydim. Rank maçındaydım ama lose aldık. 10'a 3 gittim. Yine de lose aldık. İnşallah alacağız şimdi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşırı heyecanlı. Tek istediğim o şey bu oyunu almak. 2 maç atacağız toplam. Eğer bu maçı izliyorsanız kazanmışımdır. İzlemiyorsanız zaten izleyemezsiniz. Lose almışımdır. İnşallah kazanırız da şu videoyu atarım. Aynı aldım. Karşısı hiç nafilik değil. Petlerine gireriz. Şu anda 280 binde falanım. Hayatım bitti yani. Tamamen rezil bir durumdayım. Blue mu alındı? Yo. Bu adam ne bileyim böyle bir direkt şey gelince dedim herhalde benim Blue çöktüler. Böyle yapacağım. Kayn birazcık pettinginden bahsedeyim. Her türlü redden başlayın. Çarpınızı kullanmayın. Çarpınızı konuşamadım. Çarpınızı kurtlarda ve Gromp'ta harcayın. Böylece en hızlı pettinginizi yapmaya çalışacaksınız. Derken orada bir Allah ya Rabbi. Şu birinci kill. Şöyle minyonun arkasına geçeyim de vurmasın. Şimdi Ekko'nun pettingi botta doğruydu. O yüzden büyük ihtimalle burası temiz. Derken Nasus garip bir build. Anlamadım pek. Direkt base koyalım. Kill'imiz var. Size birazcık build'den bahsedeyim. Darkin Kayn'de yapmanız gereken build kesinlikle kibir, karabalta, Sojin üçlüsü. Duruma göre de ölümün dansıyla ruh gömleğinin yerlerini değiştirin. Ama ikisini kesinlikle alacaksınız. İlla AP olur yani. Eğer AP yoksa da Sarak falan alırsınız. Ama AP olur yani illa diye düşünüyorum. Ezreal double attı botta. What's up brothers? O yüzden pek güvenemiyorum kendime ya. Bilmiyorum ama. Kim ya? Oha amına koyayım. Her boku da yeme birader.
Sikeceğim, bir kill bende var ya. Bu ne oğlum, takım yarrak gibi. Ormana döneceğim. Şu anlık yapabileceğim maksimum şey bu. Ama şu an gank atabilirim aslında bu lava. Tarayıcı ilk base'i kesinlikle alın. Gank atmak konusunda en önemli. Kill Q'sunu harcadı. Dümdüz kaçmak zorundayım. Hiçbir şey olmaz. Güzel bir gank. Bari. Bak bir Kayn kurtçukları hızlı alabilen şampiyon. Ama bu kadar olmasa da. Hele ki şey botunuz varsa, Ionia botunuz varsa hep hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. What the fuck, selam my friendo. Nice. Çok tatlı oldu bu olay. Nasus'a kill verdik. Artı dönüşmemiz geldi. Şu bot pettingini alayım, öyle base atayım. İnsan işi gibi değil ama. Ananı. Kral. Ne bileyim. Ya burası hiç worth değildi. Bizimkiler öldü. Evet abi, takıma gelen AD carry ile görüyorsunuz. Yani oyun bana böyle AD carry atıyor. Yani ben bu AD carry'e karşı ne yapabilirim mesela, çok merak ediyorum yani. Oyun benden ne bekliyor? Nasıl bir performans bekliyor böyle yani. 30'a falan sıfıra gitmem gerekiyor ki lavukları anca öyle kesebilirim. Şaka gibi bir şey yani, anlamadım. Çok çok iyi lan. Ezreal umarım buraya gelmez. Bütün aslında asıl şanssızlık bende amına koyayım. Abi Jinx'imiz var ya, çok şey ya. 83 CS vallahi.
Yok kral olur, oynanmaz. Burada bir görüş var. Kesin görüş var ama. Riley denilen item. Abi 7-1. Mesela ben böyle mesela ruh gömleği alsam daha mantıklı gibi. Sanki. Ananın kim? Ya base atayım da salın, karabaltam var ya. Karabalta bir tane ananın kim? Tamam vade. Ejder alınması gereken bir konu var. 10'u 3 bir Ezreal var ve bizde 1'e 8 bir Jinx var. Evet. 1'e 8. 1'e 8. Yani güzel kill. Abi şöyle çevirirsek harbi çok tatlı olur ya. Ananı. Asılın biraz oynama ya. Asılın biraz ya. Ananı kim, ormanımı full dönmüşler. Ya şu orospunun çocuğu başka bir şey değil ya bu. Bu bir orospu çocuğu, başka hiçbir şey değil. Annesi piç. Amına kodumun oğlu. Ananı sikeceğim senin de. Ya gold lazım amına koyayım, gold lazım ya. Abi şöyle bir oyunda aşırı derecede şey kasmam lazım. Item kasmam lazım ki anca öyle. Ölün ölün ölün. Ölmeye devam edin. Asus kaç stack acaba? Çok kasamamıştır ki.
Ya kral şöyle rahat rahat oynayabileceğim bir el yok. İlla böyle aşırı tryhard mı oynamam gerekiyor ya? Ha? Flash'ın dandiklik seviyesini kes. Abi item lazım, acil item. Benim acil Sojin'i bitirmem lazım. Sojin'den sonra belki açılabiliriz. 250 150 ne haber? Go da sıkıntı. Lavun 24 stack Mejai'si var. Nasıl kaç stack? Nasıl 500 stack. Geliyorum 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 geliyorum. Dragon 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 dragon. O dragon'u bize alalım. O dragon'u bize alalım. Please. Onu al, al onu, al onu, al onu artık. Ya kayıtlama beni. Ya kayıtlama beni ya. Öl artık, öl, öl. Bari buna gelecek. Öldüm, öldüm lan ben. Mesela tek yedim. Siktir git. What the fuck guys? What the fuck? Oğlum havada ulti atabiliyor. Lavuğa bak. Full build'ime 280 gold kaldı. Ve bizim engellinin yaptığı hareketler. Görüyorsunuz beyler, bak görüyorsunuz. Sikeceğim, mal mal hareketler yapıyorlar. Ya ne işin var senin orada? Abi şu Ekko'nun Mejai stackleri beni çok korkutuyor. Bekleyin abi, bekleyin. Oğlum onu kes vallahi çok. Çık buradan. Çık ya da dur, çıkma, dur bekle, çıkma.
80 yetenek hızım var abi, hadi. Olsa Q spamlasam alacağım amına kodum oyunu. Aha. Ölme. Yani boktan ruhu var elimizde ya. Keşke kimya ruhu olsa. Ölürsem meydim amına koyayım. Öldü. Bit. GG, let's go! İşte bu oğlum ya. Bu kadar basit bir oyun ya. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ele geçeceğiz herhalde. İkinci ele de alkış official gelecek. Hadi bakalım.